Adıyaman Belediyesi Basın ve Halk İlişkiler Müdürlüğü'nün organizasyonuyla düzenlenen geziye katılan 60 kadın, Şanlıurfa'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini görme fırsatı buldu. Şanlıurfa Gastronomi Merkezi, Balıklı Göl ve Eyüp Peygamber Makamı gibi önemli yerler ziyaret edilirken kadınlara moral ve psikolojik destek sağlanması amaçlandı. Gezi programına katılan depremzede kadınlar bu etkinlik sayesinde bir nebze olsun moral bulduklarını belirterek kendilerine bu imkanı sağlayan Başkan Abdurrahman Tutdere'ye teşekkür etti.
Çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Eksik olmasın bu etkinliklerinden dolayı. Zaten geçmişi azar azar <laughs> unutmak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok memnun kaldık. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Depremden sonra belediye başkanımızın böyle bir şey yapması çok güzel ve onur verici bir duygu oldu biz kadınlar için.
Keşke yaşanmamış olsaydı ama büyük bir felaket yaşadık. Kayıplarımız çok, acılarımız çok. Projemizin amacı da zaten bu acılarımızı bir nebze de olsa hafifletebilmek.
Kadınlarımız daha böyle içine kapanır duruma geldi. Acılarını tabii ki hiçbir şekilde tarif edemeyiz. Ama belediye başkanımız yanımızdaydı her zaman. Depremin ilk gününden beri varlığını hissettik. Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Bugün güzel bir yemek yedik, öğlen yemeği. Şu anda Balıklı Göl'deyiz ve çok güzel bir manzara var. Kadınlara yönelik daha çok etkinlikler yapılmasını isterim.
Özellikle biz depremzedeler, hani çocuklarla birlikte çok yıprandığımız için böyle daha güzel etkinlikler, daha geniş etkinlikler istiyoruz.
Biz bugün bir Urfa gezisi düzenlendi. Sağ olsunlar, bizi düşünmüşler. Depremde hepimiz tabii ki çok yıprandık, çok mutsuz olduk. Depremden sonra bütün kadınlarımız çok yoruldular. İyi oldu bizim için, sevindirici, mutlu olduk.
Belediye başkanı hora Xwedê lê razî emûnî Urfê tornê me mirin, pisma mirin, dotma mirin, git çûn sağ olasın. Ya diya ma git çû. Qecalê Xwedê doxir ke. Vê re yardımcıya giyawen.
Adıyaman Belediyesi Basın ve Halk İlişkiler Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen proje kapsamında önümüzdeki süreçte Gaziantep, Mardin ve Malatya gibi tarihi ve kültürel zenginliklere sahip illere de geziler düzenlenecek.